Selam herkese, pimat 1'e hoş geldiniz. Evet, 41 günlük tyt kampımızın bugün 10. günü. Bugün ne yapacağız? Bugün eşitsizlikleri işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Önceden bir bilinmeyen eşitsizlik nedir? Bunu tanımlayalım. Tanım çok önemli diyoruz. A, B, C birer reel sayı olmak üzere A ve B sıfırdan farklı. AX artı B'ye küçüktür C, AX artı B'ye küçük eşittir C, AX artı B'ye büyüktür C ya da AX artı B'ye büyük eşittir C şeklindeki ifadeleri biz birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikler diyoruz. Bunların grafiklerini çizdiğinizde bakın, grafiğini çizdiğinizde bir doğru grafiği olacak. Doğru grafiğin üst tarafı ya da alt tarafı taranacak. Neye göre yapacağız bunu? Göstereceğim onu ama şunu unutmayın. Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlik doğru belirtir. Doğrunun üst tarafını ya da doğrunun alt tarafını belirtir. Şimdi bunu neye göre karar? <clears throat> Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizliğin tanımıyla başlayalım. Nedir tanımımız? A, B, C birer reel sayı, A ve B sıfırdan farklı olmak üzere AX artı BY küçüktür C ya da küçük eşittir C, büyüktür C ya da büyük eşittir C şeklindeki ifadelere biz birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikler diyoruz. Şimdi bu eşitsizliklerin koordinat düzleminde, analitik düzlemde grafiklerini çizdiğimizde bakın yan tarafta böyle şekiller elde edeceğiz. Şimdi bunları nasıl çizeceğiz? Nelere dikkat edeceğiz? Onu göstereyim. Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizliklerin grafiğini çizerken önce birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem gibi düşünüyorum. Y eşittir şeklinde yazıyorum. Sonra bu bir doğru denklemi. Doğrunun grafiği nasıl çiziliyor biliyoruz. Doğrunun grafiğini çiziyorum. Sonra çizdiğim doğrunun alt ya da üst tarafını, yani koordinat düzlemini ikiye ayıracak. Alt tarafı ya da üst tarafı ya da sağ tarafı, sol tarafı, nasıl bir doğrumuz varsa bir nokta alıyorum. Bu noktayı eşitsizlikte yerine yazıyorum. Genellikle orijini tercih edelim. Orijin basit işlem yapması kolaylık sağlar. Yerine yazıyorum eşitsizlikte sağlıyorsa noktanın olduğu tarafı, sağlamıyorsa diğer tarafı alıyorum. Hemen bir örnekle gösterelim. Bakın y küçük eşit 3x eksi 3 eşitsizliğinin grafiği istenmiş. Ben önce y eşittir şeklinde yazıyorum. İşte bu bir doğru grafiği. Şimdi bu doğruyu nasıl, grafiğini nasıl çiziyorduk doğrunun? Eksenleri kestiği noktayı buluyorduk. Neydi eksenleri kestiği nokta? Eğer ben x'e 0 verirsem y'si ne olur? Bakın yazıyorum 3 çarpı 0 eksi 3, yani burası gitti zaten, eksi 3 oldu. Demek ki y eksenini eksi 3'te kesiyor. Hatta hemen koordinat düzlemi de çizelim. Bulduğumuzda gösterelim.
Evet, y ekseni eksi 3'te kesiyor. Hemen buldum burada. Eksi 3'ümü gösterdim. Devam ediyorum. Y'ye 0 verirsem de x eksenini kestiği noktayı bulacağım. Y'ye 0 verdim. 0 eşittir 3x eksi 3. Eksi 3'ü bu tarafa attım. 3 eşittir 3x. 3'e böldüm. 1 eşittir x oldu. Demek ki x ekseni de 1'de kesiyor. Onu da buldum. İşaretledim. Şimdi bu iki noktadan geçen doğruyu çizeceğim. Burada ufak bir dikkat etmeniz gereken şey var. O da şu. Eğer eşitsizliğinizde bakın eşitlik varsa ki var, o zaman doğruyu düz çizeceksiniz. Yoksa kesik çizgilerle çizeceksiniz. Burada eşitlik olduğu için hemen ben düz çiziyorum. Şöyle uzatalım. Şimdi doğrumuz bu. Gelelim şimdi doğrunun ne tarafını alacağız? Ne dedim size tanımdan sonra? Yani doğrunun üstte ya da altta kalan bölgesinden bir nokta alıp eşitsizlikle yerine yazacaksınız. Sağlıyorsa o tarafı, sağlamıyorsa almadığınız diğer tarafı alacaksınız. Burada orijin bizim için çok özel bir nokta. Ben orijini deneyeceğim. Siz de her zaman bunu yapabilirsiniz. Ne zaman orijin alamazsınız? Eğer doğrunuz orijinden geçiyorsa o zaman farklı bir nokta alırsınız. Ben şimdi 0, 0 noktasını alıyorum. Bu noktayı eşitsizlikte yerine yazacağım. Eşitsizliğim neydi? Y küçük eşittir 3x eksi 3. Burada yerine yazacağım. Eğer sağlarsa orijin tarafını, sağlamasa diğer tarafı alacağım. Hemen yerine yazıyorum. Yani x gördüğüm yere 0, y gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 küçük eşit 3 çarpı 0 eksi 3. 0 küçük eşit. Burası zaten gitti. Eksi 3. Peki 0 eksi 3'ten küçük müdür? Hayır. Bu yanlış. Yanlış olduğuna göre ben sıfırın olduğu yani orijin tarafını değil alt tarafı alacağım. Hemen kırmızı yapayım çünkü doğrunun kendisi de dahil. İşte bu benim çözüm kümem olacak. Şimdi bakın 2x artı y artı 2 küçüktür 0 eşitsizliğinin analitik düzlemdeki grafiği nedir demiş. Biz tabii grafikleri eleyerek bulabiliriz ama ben çizim yapacağım. Ne demiştim? Önce eşittir 0 şeklinde denklem şeklinde yazacağız. Bakın 2x artı y artı 2 eşittir 0 şeklinde yazıyorum. Hatta y'yi yalnız bırakırsanız diğerlerini atalım diğer tarafa. Eksi 2x eksi 2. İşte bakın bir doğru elde ettim. Bu doğru denklemidir. Hemen bu arada analitik düzlemde göstereceğim için koordinat düzleminde şuraya çizeyim.
Şimdi ne demiştik? Doğru denklemi şeklinde yazdıktan sonra eksenleri kestiği noktayı bulacağım ben. X'e 0 veriyorum. Y ekseni kestiği noktayı bulacağım. Eksi 2 çarpı 0 eksi 2 eşittir. Şurası gitti zaten. Eksi 2. Demek ki y eksenini eksi 2'de kesiyor. İşaretledim. Y'ye 0 veriyorum. X ekseni nerede kesiyor onu bulacağım. 0 eşittir eksi 2x eksi 2. 2x eşittir eksi 2. 2'ye böldüm. Buradan x eşittir eksi 1. Demek ki x ekseni de eksi 1'de kesiyor. Tamam. Şimdi grafiğimi çizeceğim. Ama dikkat ederseniz eğer eşitsizlikte bakın eşitlik yok. O yüzden grafiği kesik çizgilerle çiziyorum. Yani doğrunun kendisi dahil değil. Bunun Türkçesi bu. Doğrunun kendisi dahil değil. Şimdi doğrunun hangi tarafı dahil ona bakacağım. Bakın orijini her zaman alabilirsiniz. Orijin noktasını eşitsizlikte yerine yazacağım. Sağlarsa orijin tarafını tarayacağım. Sağlamasa diğer tarafı tarayacağım. Şimdi eşitsizliğimi yazıyorum. 2x artı y artı 2 küçüktür 0. Orijin noktamı 0, 0'ı burada yerine yazıyorum. Bakın x yerine 0, y yerine 0 yazıyorum. 2 çarpı 0 artı 0 artı 2 küçüktür 0. Şunlar zaten gitti. 2 küçüktür 0. 2 sıfırdan küçük mü? Hayır, yanlış. O zaman orijin tarafını alamayacağım. Diğer tarafı alacağım. Yani cevabım burası olacak. Yani şekle bakarsanız eğer cevabın Ceyhan olduğunu görürsünüz. Şimdi <clears throat> eşitsizlik sisteminin grafiğini istemiş. Biz çizelim grafiğini. Hemen koordinat eksenlerimi çizeyim. Nasıl çizdiğimizi bir hatırlayalım hem. X ekseni, Y ekseni ve orijinimizi gösterdik. Önce ne yapıyorduk? Doğru denklemi gibi düşünüyorduk. Doğru grafiği çiziyorduk. Şimdi x eksi y eşittir 4. Bir bunun grafiğini çizeceğim. Diğeri de x artı y eşittir eksi 3. Bunun grafiğini çizeceğim. Şimdi bakın doğru denkleminde nasıl çiziyorduk doğrunun grafiğini? X'e 0 verip y ekseni kestiği noktayı, y'ye 0 verip x ekseni kestiği noktayı buluyorum. X'e 0 veriyorum. X 0 için y'si ne olur? Eksi 4 olur. Demek ki y eksenini eksi 4'te kesiyor. Y'ye 0 veriyorum. X'i ne olur? 4 olur. Demek ki x ekseni de 4'te kesiyor. Şimdi bu eşitsizliğimiz x eksi y küçük eşit 4. Yani eşitsizliğimizde eşitlik var. O zaman ben bu iki noktadan geçen doğruyu düz çiziyorum bakın.
Evet, ne tarafını alacağım? Orijin noktasını alabilirim orijinden geçmediği için. 0, 0 noktasını şu eşitsizlikte yerine yazıyorum. 0, eksi 0 küçük eşit 4. 0 küçük eşit 4. Evet, 0 4'ten küçük ya da eşit mi? Doğru. Doğruysa orijin tarafını tarıyorum bakın. Şöyle. Tamam. Şimdi ikinci eşitsizliğimizi çözelim. Gene bu da hangi eşitsizlikti? X artı y büyük eksi 3. Şimdi x'e 0 verdim. Y'si ne oldu? Eksi 3 oldu. Y ekseni demek ki eksi 3'te kesecek. Şurada eksi 3 diyelim. Y'ye 0 verdim. X'i ne oldu? Eksi 3 oldu. Demek ki x ekseni de eksi 3'te kesecek. Şurasını gösterelim. Şimdi bu iki noktadan geçen doğruyu çizeceğim. Yalnız eşitsizliğimde eşitlik olmadığı için bu doğruyu nasıl çizeceğim? Kesik kesik çizeceğim. Bakın eşitsizlikte eşitlik yok. Eksi 3, eksi 3'ten geçen doğruyu çiziyorum. Şimdi bu doğrunun neresini alacağım? Bakalım. Gene orijin noktasını alabilirim. 0, 0. Şunu yeşil. Şu eşitsizlikte yerine yazıyorum. Bakın şurada yerine yazıyorum. 0 artı 0 büyüktür eksi 3, 0 büyüktür eksi 3. Evet, 0 eksi 3'ten büyüktür. Doğru. O zaman orijin tarafını tarıyorum. Şimdi bu iki defa taranan yer sizin çözüm kümeniz oluyor. Onu farklı renkle tarayalım. Bakın şuralar iki defa taranmış oldu. Yani şekle bakarsanız hangisi oluyor? D seçeneğinin olduğunu görüyorsunuz. Gene bir eşitsizlik sistemi verilmiş. Grafiği isteniyor. Gene aynı şeyleri yapıyorum. Önce analitik düzlemde, yani koordinat düzlemini oluşturuyorum. Sonra o eşitsizlikleri denklem şeklinde, doğru denklemi şeklinde yazıyorum. Sonra o doğruların grafiklerini çiziyorum. Sonra da o grafiklerin alt, üst ya da sağ sol bir tarafını tarıyorum. Tararken de orijinden geçmiyorsa orijin noktasını alıyorum. Şimdi birinci eşitsizliğim y küçüktür x. Bir bunu ele alacağım. Bir de 2x eksi y küçük eşit 4, bunu ele alacağım. Her ikisinden ortak bir çözüm kümesi bulacağım. Önce birinci eşitsizliğimizi eşittir şeklinde yazıyorum. Y eşittir x zaten orijinden geçen, hatta birinci açıortay doğrusu demiştik. Hiçbir işlem yapmadan direkt grafiğini çizebilirsiniz bakın. İşte bu doğru. Şimdi yalnız bir hata yaptım. Hatam ne? Bu doğruyu nasıl çizecektim? Kesik kesik çizecektim. Çünkü eşitsizlikte eşitlik yok. Sileyim hemen. Onu kesik kesik çizelim.
Yani doğrunun kendisi dahil değil çözüm kümesine. Şimdi bunun üst tarafını mı alt tarafını mı alacağız? Bakın orijinden geçtiği için orijin noktasını deneyemeyiz. Siz başka bir nokta alacaksınız. İstediğiniz yerde. Mesela ben şurada bir nokta alırım. Bu nokta nedir? 1'e 0 noktası. Bu sağlarsa bu aldığım tarafı, sağlamasa diğer tarafı alacağım. 1'e 0 noktasını bu eşitsizlikte yerine yazıyorum. Yani x gördüğüm yere 1, y gördüğüm yere 0 yazıyorum şurada. 0 küçüktür 1. 0 1'den küçük mü? Evet, doğru. O zaman bu 1'in olduğu tarafı tarıyorum bakın. Tamam. Şimdi ikinci eşitsizliğimizi çözelim. Önce eşittir şeklinde yazıyorum. Eksenleri kestiği noktayı bulacağım. X'e 0 verdim. Y'si ne olur? X'e 0 verirseniz y'si eksi 4 olur. Demek ki y eksenini eksi 4'te kesti. Tamam. Y'ye 0 verdim. Y'ye 0 verirseniz 2x 4 olur. X buradan 2 olur. X ekseni de 2'de kesti. Şöyle yapalım. 2. Şimdi bu iki noktadan geçen doğruyu çizeceğim. Düz mü çizeceğim, kesik mi? Düz çizeceğim. Neden? Çünkü eşitsizlikte eşitlik var. Düz çizgiyle bu iki noktadan geçen. Yalnız şu ikiyi biraz bu tarafa alalım. Çünkü eşit birim olmadı o. Şöyle yapalım. Şurada gösterelim ikimizi. Evet. Şimdi bu iki noktadan geçen doğruyu çiziyorum. Şöyle bir şey olsun. Şunu düzelteyim. Şurası iki noktası olsun. Şunları bu tarafa düzeltelim. Tamam. Şimdi bu yeşil doğrunun ne tarafını tarayacağıma karar vereceğim. Bunun için orijinden geçmediği için hemen orijin noktasını deneyebilirim. 0'a 0'ı şu eşitsizlikte yerine yazıyorum bakın. 2 çarpı 0 eksi 0 küçük eşit 4. Yani 0 küçük eşit 4. Evet doğru. Sağlıyor. Demek ki orijin tarafını tarayacağım. Tarıyorum orijin tarafını. Tamam. Şimdi iki kere taranan yer senin çözüm kümen olacak. İki kere bakın şu ikisinin arası tarandı. Yeşil dahil, siyah dahil değil. Grafiğe bakarsanız da Bursa seçeneğinin doğru olduğunu görürsünüz. Evet, <clears throat> şimdi eşitsizlik sistemini analitik düzlemde göstereceğiz. Biraz önce yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Yalnız birden fazla çizim yapacağız. Ortak olan yerlere işaretleyeceğiz. Şimdi öncelikle ben koordinat eksenlerini bir çizeyim.
Eksenlerine isimleri de yazalım. X, Y ve orijin. Şimdi burada işlemlerimizi yapıp noktalarımızı buldukça yerleştirelim. Şimdi birinci doğru şöyle yapalım. Buna D1 diyelim, buna D2 diyelim, buna D3 diyelim. Şimdi birinciden başlıyorum. Eksi 2x artı 3y artı 12 eşittir 0. Önce eşittir 0 diyorum. Şimdi bunun eksenleri kestiği noktayı bulacağım. X'e 0 verdim. Y'yi bulacağım. Şöyle yapalım. Tek tek işlem görün siz de nereden yaptığımızı. X yerine 0 yazıyorum. Eksi 2 çarpı 0 artı 3y artı 12 eşittir 0. Şurası gitti zaten. 3y eşittir eksi 12. Buradan y eşittir eksi 4. Demek ki y ekseni eksi 4'te kesiyor. Hemen işaretliyorum. Eksi 4. Sonra y'ye 0 veriyorum. X'i bulacağım. Eksi 2x artı 3 çarpı 0 artı 12 eşittir 0'a. Burası gitti zaten. 2x eşittir 12, x eşittir 6. X eksenini de 6'da kesti. Onu da işaretledim. Şimdi bu ikisinden geçen doğruyu çizeceğim. Bu defa hemen bakıyorum eşitsizliğime. Eşitsizlikte bakın bir eşitlik var. O yüzden düz çizgilerle çizeceğim. Yoksa kesik kesik çiziyordum. Yani doğru dahil bunda. Çizdim. Şimdi bunun ne tarafını tarayacağım? Ona bakalım. Onun için ne yapıyorduk hatırlarsanız? Her zaman için orijinden geçmiyorsa doğrunuz orijin noktasını alın demiştim. Orijin noktasını bir alalım. 0, 0 alalım yani. Ve eşitsizlikte yerine yazıyorum. D1'de yerine yazıyorum. Eksi 2 çarpı 0 artı 3 çarpı 0 artı 12 küçük eşit 0. Şimdi şunlar gitti zaten. 12 küçük eşit 0. 12 sıfırdan küçük ya da eşit mi? Yanlış. O zaman o orijin tarafını tarayamayacağım. Nereye tarayacağım? Alt tarafı tarıyorum. Tamam. Şimdi devam edeceğim. Diğer doğru D2. Bu da şunu ismini yazalım da şöyle yapalım. Bu da D1 dedik. Şimdi D2'yi bulacağım. Grafiğini çizeceğim. Şimdi D1 demiştik. Buna D2 diyelim. D2 doğrumuz x artı y eksi 2 eşittir 0 doğrusu. Şimdi x'e 0 veriyorum. Y'si kaç olur? X'e 0 verirsem y'si 2 olur. Demek ki y eksenini 2'de kesiyor. Hemen çizdim. Y'ye 0 veriyorum.
X'i ne olur? 2 olur. Y, x ekseni de 2'de kesiyor. Onu da işaretledim. Şimdi eşitsizliğe bakıyorum. Eşitsizliğimde eşitlik yok. O yüzden kesik kesik çizeceğim onu. Kesik kesik çiziyorum. Şimdi bunun hangi tarafını alacağım? Gene aynı şeyi yapıyorum. Orijin noktasını alıyorum. Orijin noktasını deneyeceğim. Sağlıyor mu, sağlamıyor mu? 0, 0'ı aldım ve eşitsizlikte yerine yazıyorum. Hangi eşitsizlik? X artı y eksi 2 küçüktür 0 yazıyorum. 0 artı 0 eksi 2 küçüktür 0. Eksi 2 küçüktür 0. Aa, doğru. Değil mi? Doğru. Doğruysa orijin tarafını tarayacağım. Tarıyorum. Orijin tarafını tarıyorum. Yeşil doğrunun. Tamam. Şimdi bir tane doğrumuz daha var. Bunu da kırmızıyla gösterelim. D3'ü şuraya yapıyorum. X eşittir 0. Tamam. X eşittir 0 neresi? Y ekseni. X'ler nerede 0 olur? Y ekseninde. Peki eşitsizlikte eşitlik var mı? Var. O zaman Y ekseninin kendisini düz çiziyorum. Tamam. Şöyle diyelim. Bu da D3 doğrusu. Şimdi ne tarafını alacağım bunun? Bakın bu orijinden geçtiği için 0, 0 alamazsınız. Kırmızı doğrunun sağını mı solunu mu tarayacağız? Buna karar vermek için ne yapacağım? Sağından ya da solundan bir nokta alacağım. Burada tercih sizin. Mesela ben sağda hemen gördüğüm iki noktası var. Onu alıyorum. X yerine 2 yazarsanız burada yer bakın. 2 büyük eşit 0. Doğru. Doğru. O zaman 2'nin olduğu tarafı tarıyorum. Yani sağ tarafını tarıyorum.